Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark Evolution 10 çekiyoruz da. Bir saniye. Susun. Tamam. Şöyle gireceğim. Luminiteyle gireceğim. Ya benim kuş da uçacak zamanı olurmuş. Önceki videolarda ne güzel hiç ötmüyordu. Çünkü o zaman başka bir yerde çekiyordum. Arkadaşlar en iyisi ben burada çekmeyeyim. Bir saniyeye geleceğim. Geldim arkadaşlar. Başka bir yere geldim şimdi. Çünkü kuşlar çok ötüyordu ya. Şimdi fazla duyuramaz. Bu arada ben biraz sesi kısayım çünkü benim sesimi engelliyor. Oyununki. Oyununki de kapalıdır. Hah, böyle daha iyi. Ya kaçmayın. Zaten kaçsanız ne olacak? Gökyüzüne mi çıkacaksınız benim gibi? Kuş. Allah, kuş yiyemedik. O zaman hala bağıracak. Ha, yedik kuş. Kuş yiyeceğim. Kuş yiyeceğim ki kuşlar bağıramasın. Yani kuş. Ben komik olsun diye kuş diyorum. Arkadaşlar düşünsenize arkadan bir şey geliyormuş. Behemoth geliyormuş vallahi. Ölürdük. Çünkü Behemoth bizi yiyebiliyor. O bizden daha güçlü bir köpek balığı. Uçuyorum gökyüzüne. Arkadaşlar bu arada benim bu videoyu çekme sebebim siz en çok bu bölümü sevmiştiniz. Ve ben de size Berkay'la video çekerken ne demiştim? Böyle çok hangi bölüme çok şey gelirse, çok görüntüleme olursa like falan. Ha, o bölümden çekeceğim dedim ve en çok görüntüleme buna geldi. Bu Hungry Shark World Evolution una geldi. Ben hep Hungry Shark World oynadığım için ağzım ona biraz alıştı. En çok görüntüleme buna geldi işte ve ben de şimdi bundan çekiyorum.
Siz böyle hangisini gelmesini istiyorsanız onu çok görüntüleyin. İşte. Yorumlara yazın diyeceğim ama yorumlara yazamazsınız. Hala açmadım. Yani hala açmadım. Ya buradan kurtuluş yok mu ya? Öf. Ölüyoruz. Aman neyse be. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.